Rehberlikten çağırıyorlar seni. Odada bekleyecekmişsin.
Tamam, sağ ol. Bir şey mi oldu hocam?
Göreceğiz bakalım birazdan.
Ya yapmayın hocam, o kadar da değil ya. Rehberlikten çağırmışlar.
Vallahi kusura bakma Zeynep'ciğim. Cihan Hoca ile beni karşı karşıya getirme de ne yaparsan yap.
Gördüğünüz gibi kimse yok hocam.
Hadi bakalım.
Otur bakalım Zeynep.
Peki.
Şimdi bacak bacak üstüne at. Şimdi o masadaki cetveli al ve dizinin üstüne vur. Refleks testi yapacağız.
Nasıl yani?
Zeynep'ciğim soru sorma.
E çok saçma ama. Yani bir başkasının vurması gerekmiyor mu? Hayır, ayrıca ne ilgisi var yani şimdi?
Peki. Refleks testini geçeceğiz o zaman. Sadece Kerim'i seviyorum desen de yeter.
Ya Kerem.
Ya.
Ya bak seni var ya.
Ee devam et. Sen beni var ya ne?
Öldürürüm ben seni.
Allah çok iyi olur. Öldür de artık bu çileden kurtulalım.
Ne çilesiymiş o?
Sence?
Vallahi hiç şikayet etme, sizin yüzünüzden oldu. Yani dalaşmasaydın o Aksel'e. Babam okuldan gitmezdi.
Hı.
Ve bize bu yasakları getirmezdi değil mi?
Doğru, haklısın. Orada sessiz sakin oturup hiçbir şey yapmasaydım değil mi?
Hayır yani en azından bunu Melis üstünden yapmasaydın. Şu halimize bak. Telefonum yok, konuşamıyoruz, görüşemiyoruz. Her sabah evden korumamla çıkıyorum.
Vallahi isterlerse bin koruma koysunlar başına, yine de ben yolunu bulurum.
Hmm. Nasıl olacakmış o?
Ama istersen bununla başlayabiliriz. Al bakalım.
Nereden çıktı bu ya? Hiç, hiç gerek yoktu gerçekten.
Zeynep istersen bir teşekkür edebilirdin.
Teşekkür ederim. Ama kendiminkini alınca bunu sana geri vereceğim.
Tamam, rica ederim. Güle güle kullan. Heh, bir de sessiz de bırak tamam mı? Annen falan sorun çıkmasın.
Tamam.
Şey, um, Jane biraz evvel aradı. Çıkışta onunla buluşacağım. O yüzden ben de sorun çıkmasın diye bir haber vereyim dedim. Bakma öyle.
Tamam. Ben de geleceğim. Beraber gideriz.
<laughs> Tam da yani evden çıkamıyorsun yani. Sonuçta okula dedenle geliyorsun. Jane'i nasıl görmeye gideceksin?
Tamam. Bence uzatmayalım daha fazla. Ben de geliyorum dedim.
Peki. Zaten seni çok özlemiştim.
Hı. <laughs> Ben de seni çok özledim sevgilim. O zaman şöyle yapalım. Ee, bak sen beni çıkışta bekle. Ben de dersten izin alırım. Bir on dakika önce falan çıkarım. Kimse görmeden gideriz.
Okey. Görüşürüz.
Tamam. Bay bay.
Bye.
Çok özlemişim. İyi ki geldin dedeciğim.
Ne işin var senin burada ya?
Seninle konuşmaya çalışıyorum.
Boşuna uğraşma bence.
Seni çok özledim.
Ben seni hiç özlemedim.
Yalan söylüyorsun.
Sen öyle san.
Bebeğim, bak ben bir şey yapmadım. Daha kaç defa söyleyeceğim sana ya. Kerem şerefsizinin oyununa geldim işte.
Hı. Ben de yedim bunu.
Ha iyi tamam git. Ama bırakmayacağım peşini, haberin olsun. Oo! Ne bağırıyorsunuz lan? Hiç mi erkek görmediniz hayatınızda? Hep filmlerden öğreniyorsunuz bunları ha. Yürü çekil. Hayret, şaşırmadım bu sefer.
Niye şaşırayım ki? Ya sürekli evimin önündesin zaten. Ay şimdi de böyle çöplerle gördün beni. Ev hali, eşofmanlar falan. Mutlu musun peki şimdi?
Senin o havanı yerim. Benim için fark etmez ki. Yine her zamanki gibi çok güzel gözüküyorsun. Vaktin varsa konuşalım biraz.
Konuşalım peki.
Ne işin var senin burada?
Ee, geçiyordum da bir uğrayayım dedim.
Ha, içeri gir. Dur sen dur gitme. Nasıl Kerem'le aranız?
Bir şey yok.
Ha, kavga gürültü savaş bitti yani.
Şu an daha önemli problemlerimiz vardı.
Siz tepişirken Melis'le Zeynep arada kalmış. Barış ve arkadaşları almışlar sınıfa ama eller bileklerden dirseklere kadar mosmor. Sonra ben çok seviyorum, çok aşığım falan filan. Siz kendinizden başkasını sevmiyorsunuz.
Ama Kerem'in Melis'e yaptıklarını bilmiyorsunuz.
Senin yaptıklarına ne diyeceğiz Zeynep'e? Bak nasıl biliyorum. İşte bu kadar erkeksiniz siz. Birbiriyle aynı sınıfa gitmeyi bile istemeyen iki kızım var benim. Ve onlar siz itişip kakışırken arada kalıyorlar. Siz kim daha delikanlı kavgası yaparken. Bu mu senin sevgin? Hı? Git şimdi Kerem'le de konuş, söylediklerimi ona da anlat. Artık öğretmeniniz, müdürünüz falan değilim. Sadece Zeynep'le Melis'in babasıyım. Kızlarımla görüşebilirsiniz istediğiniz zaman. Ama aranızda bir hesabınız varsa okulda ya da başka bir yerde kendi başınıza göreceksiniz hesabınızı. Yanınızda, yörünüzde kızlarım olmayacak. Eğer kızlarımın saçının teline zarar verecekseniz ananızı, babanızı, yedi sülalenizi tanımam. Kırarım bacaklarınızı. Hadi defol şimdi.
Sert oldu biraz sanki ya.
Ha yirmi dakika falan. Tamam. Tamam görüşürüz.
Nereye gidiyorsun bakayım?
Çok merak ediyorsan arkamdan gel. Koşabiliyorsan tabii. Çünkü antrenmana gidiyorum.
Sen dur ben bakarım. Tüp istemedik biz.
Ha, istediniz.
Bekle bakayım bir dakika. Zeynep, kızım biz tüp istedik mi?
Biz tüp kullanmıyoruz. Kullanmıyoruz. Yani kullanmıyorduk. Ama şey yaptık biz tüp kullanmaya başladık. Ben istedim o yüzden.
Peki geç bakayım delikanlı.
Ben yardımcı olayım. Böyle buyurun. Ne yapıyorsun sen ya?
Hiç kız arkadaşıma bir tüp getireyim dedim, belki lazım olur.
Manyaksın sen ya.
Dur. Ne yapıyorsun Duyan?
Sence ne yapıyorum?
Ya, yakalanacağız şimdi.
Çok da umurumdaydı sanki.
Olsun bence. Birazdan babam da gelecek.
Ha, yani beni kovuyorsun.
Biraz.
Biraz.
Kovmuyorum da. Sonra görüşelim diyorum.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Buyurun şöyle. Şöyle.
İyi günler.
İyi günler.
Şişt, bana bak. Bir daha sefere tesisatçı olarak geleceğim ona göre.
Hmm.
Aynen.
Bu biraz hızlı olmadı mı?
Nasıl?
Yani şimdi bizim ilişkimiz yeni ya.
Ha.
Böyle önce tüpçü sonra tesisatçı falan.
Sen hep sen fantezi mi kuruyorsun?
<laughs> Yok saçmalama. Hadi.
Hadi bakalım bir tane öpücük ver gideyim.
Olmaz, yakalanacağız şimdi.
Tamam o zaman öp.
Ay geldi vallahi geldi, yakalanacağız. Hadi git.
Hadi görüşürüz. Sağ ol abi.
Efendim?
Biz gelmek üzereyiz. Hadi çık kapıya.
Tamam kapıdayım zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.